Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Mehmet Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. G yirmi ülkeleri zorla çalıştırma ürünlerini yasaklamaya çağrıldı. Ekim ayı sonunda Roma'da düzenlenecek G yirmi zirvesinin arifesinde sivil toplum örgütleri koalisyonu olan Uygur Zorunlu Çalıştırmayı Önleme Birliği on dokuz Ekim'de özel bir açıklama yaptı. Açıklamada dünya liderlerini Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırmayı ve zorla çalıştırmayla üretilen ürünlerin ithalatını yasaklamaya çağırdı. Birliğin internet sitesinde yapılan açıklamaya göre G yirmi zirvesi ekonomik yıkımı onarmayı, böylece insanlık ve dünya için daha iyi bir geleceği tartışmayı hedeflediğine, özellikle de Batı dünyası tarafından ithal edilen güneş panelleri, pamuk ürünleri ve benzerlerinin Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırmayla doğrudan ilgili olduğu, hatta bu konuda belgesel kanıtlarında yeterince var olduğu, bu nedenle küresel temiz enerjinin ortaya çıkışını zedeleyen ithalat ticaretinin kısıtlanmasının önemi vurgulandı. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün Çin Bölümü Direktörü Sophia Richardson, geçtiğimiz G yedi zirvesinde zorla çalıştırmayla ilgili tedarik zincirlerini teftiş etmek ve yasaklamak için güçlü bir karar alınmıştı. Ancak Çin hükümetinin insan hakları ihlalleri ve köle işçiliği politikaları sürüyor. Bu tür ürünleri yasaklamak için pratik adımlar atılmalıdır ifadelerine yer verdi. Açıklamada yine A B D'nin zorla çalıştırma ithalatını yasaklama kararını takdirle karşıladığı, bunun Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırma ürünlerinde de uygulanması gerektiğine ve bu tür ürünlerin Avrupa pazarında satılmaması için daha güçlü ve pratik önlemler alınması gerektiği bildirildi. Bilgilere göre Uygur Zorunlu Çalıştırmayı Önleme Birliği aralarında Dünya Uygur Kongresi, Uygur İnsan Hakları Projesi, İşçi Hakları Derneği ve İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün de bulunduğu onlarca örgütün yer aldığı bir sivil toplum kuruluş koalisyonudur. Yaptırımlara rağmen Çin'de yabancı yatırım yüzde on dokuz buçuk arttı. Uluslararası toplumun baskısı ve Batı ve A B D, Avrupa Birliği ülkelerinin yaptırımlarına rağmen Çin'de doğrudan yabancı yatırımlar yılın dokuz ayında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on dokuz virgül altı arttı.
Çin Ticaret Bakanlığı verilerine göre ülkede doğrudan yabancı yatırımlar Ocak-Eylül dönemlerinde yıllık bazda yüzde on dokuz virgül altı artarak sekiz yüz elli dokuz milyar beş yüz on milyon yuan, yaklaşık yüz otuz dört virgül yedi milyar dolar ulaştı. Bu dönemde hizmet sektörüne yapılan yabancı yatırımlar yüzde yirmi iki virgül beş artış kaydetti. Yüksek teknoloji endüstrisindeki büyüme ise yüzde yirmi dokuz virgül bir düzeyinde gerçekleşti. Kullanılan yabancı sermaye ise dolar bazında yüzde yirmi beş virgül iki yükseldi. Analistler Çin'e doğrudan yatırımlardaki artış, yeni tip Çin virüs salgını sonrası toparlanmasının yeni bir işareti olarak değerlendirdi. Ancak bilinmesi gereken, Çinli şirketler komünist rejimi tarafından Uygurlara yapılan soykırımda yer almaya devam ediyor ve bu yüzden de yüzlerce Çinli şirket üzerinde Amerikan ve Avrupa Birliği yaptırımları uygulanıyor. Ancak buna rağmen Çin'de yabancı yatırımların artması, insan haklarını hiçe sayan Çin'in Doğu Türkistan'daki zulmü arttırması için yeşil ışık yakıyor. Yabancı yatırımcıların Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı soykırım suçunu bildiği halde Çin'e yatırım yapmaya devam ederek kendilerinin soykırım suçuna ortak olduğunun farkına varılması için çalışılması gerektiğini kaydetti. Çin Komünist yönetimi işgal ettiği Doğu Türkistan'da sayıları milyonları aşan Uygur ve diğer Müslüman Türkleri toplama kamplarına attı. Anne babası ceza kamplarına alınan küçücük çocukların Çin fabrikalarında çocuk işçi olarak fiziki çalışmalara zorlandığı basına sızdı. Diğer yandan yetişkinler de aynı durumda çeşitli atölyelerde düşük ücret karşılığı köle işçi olarak çalıştırılıyor. A B D başta Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, G yedi ve NATO üye ülkeleri Çin hakkında ciddi endişe taşıdığını ifade ederken, Çin hükümeti dünya kamuoyundan toplama kamplarındaki Uygur Türklerinin gerçek durumuna dair tüm verileri gizliyor. Aynı zamanda da bölgedeki insanlık dışı uygulamalarını sahte ve çarpıtıcı bilgilerle veya baskısı etkisi altındaki insanları zoraki ifadeler vermeye mecbur ederek yalanlamaya çalışıyor. Oysa etnik ve kültürel ayrımcılığa ve insan hakları ihlallerine, dahası soykırıma maruz kalan Doğu Türkistanlılar ucuz işgücü olarak Çinli şirketlerin atölyelerinde, tekstil fabrikalarında ünlü markalara ürünler yetiştirmeye köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarında Müslüman kadınlar kısırlaştırılırken bölgede dine ait her şey yasaklanmış durumda. Öte yandan Birleşmiş Milletler'in resmi verilerine göre Pekin idaresinin soykırım uyguladığı Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında iki milyondan fazla Uygur Türk'ü rızası dışında zorla tutuluyor. Bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise iki bin on altıdan beri sekiz milyon insanın dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, G yedi ve NATO zirvesinde Çin'in köle işçi çalıştırmasına karşı tepki gösterildi. Çin ise sistematik soykırım uygulamalarını Uygurların refahı için çalıştıkları ve istihdam yalanıyla suçu örtbas etmeye çalışıyor.
Kara listede olan Çinli yetkili Tibet'e atandı. Çin hükümeti on sekiz Ekim'de Doğu Türkistan'daki sözde Bölge Siyasi Hukuk Komitesi Başkanı Wang Junzheng'in Tibet bölgesi Çin Komünist Parti Komitesi Sekreteri olarak atandığını duyurdu. Bununla birlikte bazı yabancı medyanın Xinjiang polis şefi olarak adlandırdığı Wang Junzheng'in böylece yükseltilmiş olması dikkatlerden kaçmadı. Haberde Wang Junzheng'in yeni görevini ele almadan önce Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Parti Komitesi Sekreter Yardımcılığı ve Bingtuan Parti Komitesi Sekreterliği görevinde olduğu belirtiliyor. Bilgilere göre iki bin yirmi birin başlarında A B D hükümeti ve Avrupa Parlamentosu Doğu Türkistan'da yürütülen soykırımdaki rolü nedeniyle Wang Junzheng de dahil olmak üzere dört Çinli yetkiliye yaptırım uygulamıştı. Güney Çin Sabah gazetesinde yer alan konuyla ilgili haberde de Doğu Türkistan'daki siyasi baskıda kilit rol oynadığı belirtilmişti. A B D Hazine Bakanlığı'nın konuyla ilgili açıkladığı cezanamesinde Wang Junzheng'in hukuk alanındaki görev süreci boyunca Doğu Türkistan'da yasa dışı tutuklamaların ve fiziksel işkencelerin artmasından doğrudan sorumlu olduğu belirtiliyor. Şimdi böyle bir kişinin Tibet bölgesine gönderileceği, üstelik yetki alanının genişletildiği yeni vahşetlere yol açacağı endişe ediliyor. Çin, Hindistan sınırına yüzden fazla obüs platformu yolladı. Çin'in Hindistan'la anlaşmazlık yaşadığı sınır bölgesine askeri tatbikatı güçlendirmek için yüzden fazla uzun mesafe çekili obüs platformu sevk ettiği ileri sürüldü. Güney Çin Sabah gazetesinin orduya yakın kaynaklara dayandırdığı haberine göre Çin Kızıl Ordusu, Hint ordusunun iki ülke arasındaki itibarı sınır olan fili kontrol hattının kendi tarafına M yedi yüz yetmiş yedi tipli hafif obüsler konuşlandırmasına karşılık ateş gücünü arttırmaya yönelik tedbirler aldı. Çin Kızıl Ordusu, Keşmir'le sınırdaş Doğu Türkistan'la Tibet'in batısı arasındaki ithilaflı sınır bölgesine yüzün üzerinde P S L yüz seksen bir tipi hafif kamyona yüklenebilen çekili obüs platformu konuşlandırdığı iddia edildi. Gazeteye konuşan kaynaklar Çin yapımı obüslerin ateş menzilinin Hindistan'ın obüslerinden iki katı fazla olduğunu ileri sürüyor. Doğu Türkistan'la sınırı bulunan Ladakh bölgesindeki Galvan Vadisi'nde on beş Haziran iki bin yirmide Hint ve Çin askerleri arasında çıkan çatışmada yirmi Hint askeri hayatını kaybetmişti. Çin'de söz konusu çatışmada dört askerinin öldüğünü açıklamıştı.
Sevgili izleyenler, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.